Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte bugün arkadaşlar Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Evet gençler, birinci videoda arkadaşlar çok fazla sesim gelmiş. O yüzden ben de mikrofonu biraz azalttım, yani ses gelme oranını. Böyle daha iyi gibi geliyor. Hatırlarsanız birinci bölümü geçmiştim arkadaşlar. Bu ikinci bölüm. Herhalde birinci bölümü bitirdik herhalde. Şöyle bakayım. Ayarlar, görüş hassasiyeti, Y ekseni kontroller, çözünürlük, son işlem. Ha, bu arada arkadaşlar görüş şunu 1.2 yapsak. Çık. Aa, çok zor dönüyor arkadaşlar. Oyunu biraz ayarlamam lazım. Böyle oynanmıyor. Tamam, şimdi böyle bir deneyeyim. Böyle daha iyi oldu. Anam kastı. Tamam. Kastı beyler bir an. Böyle daha iyi. Oyuna parlattırma var mı? Onu bakmak istiyorum. Değil. Türk kom dost modu kapalı. Mesela tamam. Grafikler. Ha. Çözünürlük arkadaşlar. Gölgeler ultra. Her şey ultrada ama hiçbir şey gözükmüyor, yine de olsun. En son buraya geldik. Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Şu topu alayım ben. Belki bir işime yarar. Bunu ne yapacağım? Ana! Aa, şunda da var mı? Beyler şu kapağa falan dokunayım. Allah Allah. Beyler bilmiyordum. Aniden dokundum. Harbi lan, çamaşır makinesi benden bile büyük. Baksana. Neyse bir girelim. Aa beyler bulduk. Bizim hani Wilson baba bizim arkadaşımız kitlemişti ya, işte buraya kilitlemiş arkadaşlar. Burada iki yatmış falan filan. Nasıl çıkacağız? Çıkabiliyor muyuz? Alo. Aa. Aa, burası şey Bodrum. Değil mi lan, Bodrum'a benziyor. Evet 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 ya, Bodrum burası. Acaba Wilson baba bizi takip ediyor mu? Burada elektrik yeri var. Keselim şu elektriği. Önümüzü bulmakta zorlanacağız. Bu kapı kapalı. Aa, elektrik gittiği için gidemiyoruz arkadaşlar hiçbir taraftan.
Bu ne lan? Kaçıyorum ben. Şu elektriği geri getireceğim arkadaşlar. Ha tamam. Abi şu şey nerede? Aa, televizyon. Hadi geçmiş olsun. Çikolatanı içeyim bari biraz. Lan mum falan var. Tövbe estağfurullah. Ne yaptınız siz bunlara? İçeride biri var mı? Allah bilir buzdolabından da bir şey çıkar şimdi. Yok. Aa bu gerizekalı ne yapıyor bu burada ya? Aklı sıra beni korkutacak. Brrr, çok korktum. Neyse, tabak çanak falan var. Depo yani. Banyo vay be. İyi döşemişsiniz bunlara. Vallahi nerelere gidiyor. Aha, az önce baktığımız yere arkadaşlar şuradan delikten baktık. Aç şu kapıyı. Lan burası neresi? Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Ana bir şey aldım. Ha, tekerlek almışım ya. Ben de ne aldım diye bir saat bakıyorum. Aha geldik. Şu sandalyeyi şöyle at. Ama el feneri mi bu? Hadi hayırlı uğurlu olsun. El feneri bulduk. Abi kesin bir şey kovalayacak bizi ya. İçimden öyle bir his var. Kesin birisi bizi kovalayacak abi. Abi lütfen Wilson baba olmasın. Zaten baksana. Bir saat geziniyorum. Elektriği kapatacağım arkadaşlar. Şöyle etrafa bakayım. Acaba bizim arkadaşımız nerede? Neyse. Burada bir poh yok arkadaşlar. Çıkalım. Şu odadan çıkacağız. Ha, burası nasıl bir oda? Oda mı belli değil. Aa, kapı. İçerisi kapkaranlık, bir şey göremedim arkadaşlar. Bilmiyorum bizi kovalayan bir şey var mı? Hızlı mı davranmam lazım? Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Buraya ben geldim mi? Yok gelmemişim. Sandalyeyi alırdım yoksa çoktan alırdım. Burada kesin bir işler dönüyor. Hissediyorum abi. Kapı açık. Neden kapı açık? Neden? Neden? Buna bastım da ne oldu abi? Bismillahirrahmanirrahim. Ay içerisi şey. Buradan çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, şu an karanlıkta yürüyoruz. Korka korka. Bu çocuk hiç korkmuyor mu ya? Ben olduğum yerde ağlarım ben böyle bir mekanda olsam. Evet. Bakayım. Ben buraya geldim mi? Alo, kimse var mı? Benden başka bir canavar var mı? Ya da kendime niye canavar dedim bilmiyorum. Bu kapı niye gitti? İçeride birisi mi var? Çok korkuyorum. Böyle kaybolduk. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hah, banyoya geldik. Tamam. Ha tamam, bizi korkudan şeyin yanına da geldik. Şimdi arkadaşlar, şu tarafa da, yan tarafa geçmemiz lazım. Kilitli kaldık burada. Şuradan mı geçeceğim? Heh, geçtim arkadaşlar. Şimdi elektriği geri getireceğim ve buradan kaçacağız galiba. Allah aşkına şu televizyonu. Heh. Kimse var mı? Kimse yok gibi ama korkuyorum yine de, ne yapayım? Bir sesler geliyor ama hadi hayırlısı arkadaşlar.
Эй, я мирдаги, бардожа лапывать на мой накал, личицы.
Ana, buraya yeni geliyorum ben. Bak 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 bak. Burada da bir tane var. Ulan var ya. Ne korkutmak için meraklısınız. Aha. Ana Wilson.
Koş. Koş. Kaçacağım. Aa, kapı kilitli. Hadi selamünaleyküm. Allah Allah. Anahtar mı bulacağız? Allah'ım nasıl bir şeydi? Ay. Bir an var ya çok korktum. Wilson Baba herhalde peşimizdeydi. Bölüm 2'ye geldik. Bölüm 2'ye geldik. Bizi de bodruma atmış. Okey. Şimdi geçmiş olsun arkadaşlar. Kitlemiş de bu odayı. Çok geçmiş olsun. Nasıl çıkacağız? Hani abi bir şey atılacak bir şey de yok. Elimde.